Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben İlker. Ee, ne oluyor ya? <laughs> Ee, bugün sizlerle bir bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition yeni bölümde karşınızdayım arkadaşlar. Ne oluyor ya? Videonun başında harita beni trollüyor. Bu arada hemen şuradan tabii ki de. Ee, arkadaşlar maalesef Hasan yok. Ama ben şu anda flash olarak oynuyorum. Maalesef çünkü tabletten çektiğim için videoyu. Ee, abi ne oldu ha? Bugün Hasan'a deri bağışı yapacağız. Bugün Hasan'ın bir chest'ine baktım da deri kıyafetleri çok zarar görmüştü. O yüzden Hasan'a bir deri bağışı yapacağım. Bu elimi unutma Hasan. <laughs> Evet, alayım derilerimi. Alayım. Sen de. Evet, o. Oğlum bak bana doğru yürüme. Demir kılıç yapacaktım da dedim boşuna harcamaya gerek yok. Hadi sen de öl. Sen de. Kaç derimiz oldu? sekiz. Lan o kadar inek öldürür. sekiz tane deri oluyor. Evet. Hmm. O nasıl bir ses ya? Hadi hadi. Spam lan. Buraya bir tane daha spamlı koymayı düşünüyorum. Çok yavaş oluyorlar. Neyse. on üç tane yeter. Aha bir tane daha geldi. Çok mis. Tamam. Gene deri vermedi ama olsun. Hadi çabuk. Burada bir giriş yapacağım ama unuttum arkadaşlar ya. Aha. Ha elim. Ulan bir an kayboldu sandım. Aha, bu, aha. Vallahi zombi tam karşıma spamlandı. Ne var lan ne var? Artistik yapma. Abo ben kıyafette gibi set de giymedim. Aha. Neyse öldürdük ya, sıkıntı yok. Koş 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 koş. Eve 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 hadi. Hadi hadi. Ya abi. Evet eve git, eve git, eve git. Arkadaşlar bu şu arada e, şu arada ne ya? Öf. <laughs> Bu arada şöyle bir şey var. Taktik var. Eğer evinizi yani yapıyorsunuz ya, yatağınızı evinizin aşağısına doğru kazın. Yatağınızı oraya koyduğunuzda mesela dedim, e, evinizin etrafında canavarlar var, e, uyumaya izin vermiyor. Canavar öldürmeniz gerekiyor. Burayı yaparsanız canavarlar etkilemiyor arkadaşlar. Çok iyi bir yöntem bence. Evet hemen yatalım. Benim yatağa yattım. Bugün tek başıma oldum. Hasan yok maalesef. Ama olsun, yaparız yine de. Şunları alayım hatta. Hasan'da on altı tane varmış. Ona bir ona bir set yapayım. Hediyem olsun. Chestplate var, demir chestplate var. O yüzden yapmıyorum. Tamam. Koydum buraya. bir, iki, üç. Lan niye dağıldı? Neyse. Bu arada bu tahta kılıç demir kılıç da senin Hasan. Etler benim ama. Şu çiğ etleri de koyuyorum, pişirirsin. beş tanesini kendim alıyorum. Bu derileri de fazlalık eşyanı şeyine koyuyorum Hasan.
Bu arada şöyle bir fikrimiz var arkadaşlar. Ee, diyelim Hasan karşımda ama o şeyde, yani karşımda dedim, o kendi evinde, ben kendi evimdeyim. Beni Skype'den görüntülü aradı. Ben de gö- şey kameramı açtım. Ee, hem o bana bakarken Hunger Games oynayabiliriz. Burada siz Hasan'ı da görürsünüz video çekerken tabii ki de. Aşağı alırım böyle. Çok iyi olur. Onu bir denemeye çalışacağız. Olursa eğer süper olur. İyi fikir bence. Değil mi? Bugün madene biraz daha ineceğim. Çok istiyorum madene inmeyi. Ya da dur ya, bugün bugün balıkçılık yapacağım. Nerede benim şeyim ya? Oltam. Hala bir dakika. Ha doğru. Balıkçı Hasan da aslında neyse olsun. Buradan da bir tane daha bu Hasan'ın chest'i. Lan. Bu Hasan'ın chest'i. Kendime bir tane de kılıç alıyorum. Tamam. Hadi görüşürük. Baba. Örümcek sesleri geliyor. Bu arada şu demir set işine girmemiz lazım. Ama demir bulamıyoruz maalesef. Bulacağız, orada yakında olacak. Ee, bugün şu suyun rengi hala aynı ya. Değiştiremedik bir. Evet, tarla süper gidiyor. İnekler önümde spamlandı. En yakın suya gidelim. Şunu koyalım ve balıkçılığa başlayalım. Sanki önemli bir işe gidiyoruz da sanki. Evet hadi. Dun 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 dun. Ev tam arkamızda, unutmayalım. Sonra kayboluyoruz falan. Şimdi burada dur. Dur emmoğlu. Evet. At oltanı. Bekle abi. Anan. Hareket etme, tamam. Of. Böyle. Bir balık alalım. Balık pişirelim. Hamsi gelir mi hamsi? <laughs> Hadi be. Ben de seyirciler sıkıldı hadi. Oğlum. Bizim bu haritada her şey mi kelek ya? Maden geçen bölümde kelek çıktı. Hiç bok çıkmadı affedersin. Aa geliyor. Tuttum onu. Tamam. Üf, neyse siz sıkılmayın, ben bırakıyorum balıkçılığı. <laughs> Benim şansım... Abi dur. Dön. Heh. Geç. Oha! Koyun önümde spawnlandı lan. Ba- belki siz görmüş olabilirsiniz. Görmemiş olabilirsiniz. Ama gerçekten önümde spawnlandı. Ee, in abi in. Abicim in. Aynen. Hadi hadi şunu da ver hadi. Hadi. Kılıçla kıramam boşuna. Şey yapmayacağım. Ee, Şu oyuna bir yeni güncelleme gelse, atlar falan gelse süper olacak. Ama maalesef şu anda çalışıyor, çalışılıyor üzerinde. İnşallah yakın bir zamanda olur. Nereden biliyorum üzerlerine çalıştıklarını e, yeni sürüm için? Bu Minecraft'ın fan sayfası var mobil için. Orada diyorlar işte böyle şu şöyle şöyle yapıyorlar, şöyle şöyle yapıyorlar diye. Hatta Türkçe yama çıkmış. Şu anda bu Türkçe yama mı? Hayır. Ee, Türkçe yamayı buna indiririm. Sıkıntı olmaz. Süper bir Türkçe yama. Çok işime yarıyor benim açıkçası. Benim telefonumda var Türkçe yaması. Ee, şimdi balığı bir pişirek abi. Ya dur bir be. Hasan kanka kömüründen bir tane alıyorum. Helal et. Oğlum. Balık yok lan. Ne oluyor oğlum? <laughs> Balık pişirilmiyor lan. Ben balık pişiriliyor diye biliyorum. Evet öyle. Hayda. Ana. Görüyor musun lan? Balık pişirilmiyor muydu ya? Ben, ben mi yanlış biliyorum? Gençler. Normalde ben hep balık yaparım. Bu çiğ balık çünkü. Hmm. Oyunun bug'larından biri sanırım. Ben valla pişiriyor diye biliyorum. Hah, olta Hasan'ın dur. Bu bot benim miydi lan? Benim de herhalde. Bu dursun şurada. Oltaya koyak. Tamam. Ha, şu an deneyeceğim, dur dur. Kazma küre kaçmış. Allah'ım ya. Of, kazmam nerede benim? Bu da lazım olur, al. Burada chest'imiz de dolmuş. Ya sana lazım değil. Ha, blok lazım ama. O neydi lan? O nasıl bir sesti? Arkadaşlar siz duydunuz mu ya? Ha diye bir ses geldi. Tövbe tövbe. Korktum lan. Vay bakıyor. Bugün bugün şansım yaver gideceğini umuyorum. Bugün. Abi torç almadık ya. Of. İlla bir yere giderken her şeyimi unutacağım ben de var ya. Şuradaydı hemen. Nerede? Abi. Hah. Burada. Bu arada arkadaşlar ben de okuldan geldim. Dedim hemen video çekeyim. Minecraft'ı maalesef ki bugün yalnız çekiyorum. Ama olsun ya. Bazen tabi olabilir böyle şeyler. Çünkü Hasan bize gelemiyor. Genellikle ben Hasanlar ben Hasanlara gidip video çekiyoruz da. İşte. Bugün biraz yorgunduk hepimiz, ikimiz de.
Dedim ben gelme boş ver, ben tek çekerim. O da tamam dedi. Üf, oğlum. Zaten blok var yanımda. Abi. Aha demir buldum lan. Of be. Allah demir buldum. Aha bir sürü. Biz bulduğumuz şeyleri hep kardeş payı yaptığımız için e, yarı yarıya paylaşıyoruz hep. O yüzden yarı yarıya tabii ki de paylaşacağım. Gözleriniz önünde tabii. Aha. <laughs> Oyun kastı. Abi aha daha çıkıyor lan. Lan oğlum. Sakin ol, demir kazma. Sakin ol. Hadi. Bir de onun arkasından bir daha çıkmış diyeceğim, çıkmadı. Biz devam edelim şöyle. Tık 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 hadi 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 hadi. Lapis bulmamız lazım. Sonrasında tabii ki de diamond. Bir de obsidian yapacağız daha. Bir sürü işimiz var. La bu haritanın biraz köşesinde. Biraz uzağında yani. O yüzden onun için ikimiz şey yapacağız arkadaşlar. İkimiz videoda olduğumuzda lavı buluruz. Çünkü tek başıma gidersem kaybolurum. Yanıma eşyalar da götürdüğüm için ölürsem gider eşyalar. Yani ölüp tekrar kendi evime spawn olurum da. İşte sonra sıkıntı olur. Eşyalar falan gider. Hadi be güzelim. Güzelim. Güzelim nereden çıktı? Şuradan şunu bir dakika. Tamam süper. Hadi be abi hadi ya of. Bir mod var arkadaşlar. Taşlardan set yapabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim böyle kazma falan yapabiliyor. Kazma zaten yapıyorsunuz da. Set yapabiliyorsunuz böyle. Süper bir şey dedim. Zaten biz maden arayışında hep kabı şey yapıyoruz. Taş kazıyoruz. Taşlar da bizim işimize yarar. İndirdim modu. Oyunu bozdu. <laughs> Allah'tan telefonumu indirdim de. Yoksa bunu indirseydim ve burada şey serverlar kaybolsaydı, map'ler falan kaybolsaydı kötü olurdu. Çünkü kapan evi biz çok şey olarak derler. Çok uğraşarak yaptık. Bir buçuk saatimizi falan aldı sanıyorum. Evet aynen. Yok abi yok, hiçbir şey yok ya. Hasan'la yapacağım ben burayı. Lanet geçsin bırak ya. Ne kadar kazma bir kelek şey yaptıysak, haritayı yaptıysak. Denk geldi ha, hiçbir seed falan yazmadım. Ne tarafta? Ha, bu tarafı yok mu zaten? Hadi be abi koş be.
Of. Hadi. Şu tepeleri de kıracağım abi, dur. Oraları da kıracağım bir ara. Buraya hiç girmiyorum. Üf, çıkan kaç tane demir? yedi tane. I say no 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 no. <clears throat> Ee, bir dakika. Hasan senin... Ha, burası doğru. Daha demirin var mı? Yok. Şimdi yedi tane. Kanka valla şimdi üç tanesini ben mi alsam? Ya bugün troll yapayım. üç tanesini sana veriyorum. <laughs> Şaka lan şaka. Buraya üç tane demirimi buraya koyacağım. Kablosunu da buraya koyayım. Diğer chest'imde yer kaplıyorlar. Of. Hiçbir eşyasız gidiyorum valla. Bu arada ben buraya şey yaptım ama Red Knight'ın tacını yaptım ama ben skin'i değiştirdim. Unuttum valla Red Knight'ı. Şu an skinim telefonda, e, benim bir çalışmam var. Kendi yaptığım bir skin editörle yaptım. Aha gece olmuş lan. İn aşağı in. Şey vardı. Ice and Fire koydum ismini. Süper bir şey ya. Sağ eli, sağ eliydi herhalde. Sağ eli ateşten, sol eli buz filan. Şeye girdim, Hunger Games'e girdim. Diyorlar ki skin name filan. Ben dedim no. Ama şimdi şey vardır yani. Ona göre tabii skinler vardır. Ben buna texture indirmeyi düşünüyorum da. Texture kasar mı bilmiyorum. Yani kastırır mı bunu? Siz alta yazın arkadaşlar, texture indireyim mi, indirmeyeyim mi? Abo, ana. O başının üzerinden geçti ya. Sen nesin böyle be? Dur lan. Çok azimliyim. Bekle, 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 bekle. Sen orada dur kanka, dur. Kır şunu, kır şunu. Sen bekle, bekle. Ananın laciverte boyayacağım <laughs> senin. Hadi be gülüm, hadi. Ver, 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 ver. Tamam. Evet, crafting table. Süper. Gel gel. Hadi gel lan. Çok azimliyim bugün. Ölürsem de sıkıntı olmaz zaten, üzerinde eşya yok, bir şey yok. Gel kanka hadi. Opa. Ne yapıyorsun emmoğlu? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun sen? Böyle gidersin işte, hadi. Görüşürük. Şuradan bir de çiğ et yiyeyim. Aha mö dediler lan ilk defa. Önce mö falan diyorlardı da. Bu çiçekler nereden çıktı be?
Süper. Bir tane daha alsak. Oğlum. Hı, süper. Hadi gidelim. Şuraya kapı yap yapacağım ya. Şuradan biraz daha odun keseyim de şuraya bir kapı yapayım abi. Burada biz ne yapacaktık ya? Hasan bunları koydu ama buraya. Sanırım şey yapacaktı ya buraya. Ağaç maaş dikecekti buraya. Sanırım evet. Öyleydi sanırım. Hasan kanka alta yazarsın ne yapacağını oraya. Ona göre oraya ellemem. Burada on altı dakika olmuş. Şu kapıyı da yapayım bitireyim. Bugün fazla bir şey yapamadım, kusura bakmayın. Şu kapılardan nasıl, bir dakika ne diyordu? Heh. Tamam. Oğlum. Hı. Koş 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 koş. Nereye yapayım? Ha şu ortaya yapayım be. Maalesef inekler çıkamazsınız. Süper oldu. Hadi gidelim. Kulenin tepesine aynı yaptığımız gibi. Kule daha yüksek olduğu için oradan başladım. Ee, lan. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da tabii ki de unutmayın. E, dislike atarsanız da sebebini yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.